Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES oynayacağız. Şimdi PES oynayalım hemen. Evet. Şimdi hemen girelim PES'e. Maçtaydım, maçı bırakacağım şimdi. Yeni maç çekeceğim size. O maçta da video çekiyordum. Bir aksilik oldu, o yüzden çekemedim. Şimdi bu videoda çekeceğim. Kaydetme diyelim. Tamam. Şimdi maça girelim. Klasmanda bir maç yapacağız şimdi. Hadi bakayım. Geliyor. Bakalım takımın karşı takımda kimler var? Bir baktık kimler var karşı takımda. Benim takımda da böyle. Girelim bakalım şimdi maçı. Yo. Şimdi giriyoruz. Bana şunu öğrettim. Neyse. Şimdi girelim. Evet. Başladı maç. İnşallah kazanırız bu maçı. Gerçi karşı takım kalesinde çok iyi kaleci. Benimkinde de iyi kaleci ama 84'lük olduğu için o kadar da iyi değil. Orta bir derecede bir kalecim var yani. Ben herkes maç yaptığım kişiler kalecim çok iyi diyor ama bilmiyorum. Bence orta derecede bir kaleci. Şut. Ah be. Benim de şutunu öğretiyorum. Şut yapamadım. Ne kadar saçma. Mesut Özil'le yaparsın. Bende de var Mesut. Mbappe. Şimdi gidiyor Mbappe. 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 Ara pası ver diyoruz, vermiyorsun. Tabii. Vermezsen böyle olur. Zamanında basamadım ben haksızım. Benim suçu yok. Lan var ya. Çok iyi oynuyor karşı takım. Muhammed Salah. Adana, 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 herkes. Haydi Neymar.
Çalıma giremiyorsun. Direkt pas vermen lazım. Çalıma giremiyorum bu takımla. Neymar. Direkt pas yapmam. Ya onu da yemezsin be kardeşim. Ya Mbappe ya. Onu da yemezsin ya. Neymar. Koş Neymar. Defansım çok iyi atak yapıyor. Eller Kahana. Kahana. Mükemmel. Çok iyi kaleci yaptık böyle. 1-0. Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe attı. Mbappe skoru yaptı. Kylian Mbappe. Mini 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 bir kuş varmış. Adı Neymar'mış. Uy. Offside ya. Ya ne kadar da offside mi? Yazık ya. Hadi be. Neyse zaten yeniyoruz şu an. Bas diyor, bas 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 bas. Yusuf diyor. Güzel. Aman be. Bazen iyi oynuyorum, bazen kötü oynuyorum. Bir ayarını bulamadım. Haydi Neymar. İkinci yarıya acaba Lewandowski mi alsam? Acaba Lewandowski'yi alabilir miyim? Diye düşündüm ve yedik golü. Yemedim. Evet. Şimdi Mbappe. Trent Alexander-Arnold, Neymar, Sancho, Mbappe. Ne yaptın Mbappe? Mbappe'nin boyu kısa değil ama nasıl neyse. Mbappe'nin hareketini çok seviyorum. Çok iyi hareket. Mbappe. Albert Palmer sanki öyle bir kurtarış yapmış gibi çok seviniyor ya. Yanlış.
Ya yine mi Mbappe ya? Mbappe da çok kötü. Oyunda kötü yani. Gerçekte çok iyi oyuncu. Bilmiyorum ya. Ronaldo daha iyi oynuyor da. Mbappe iyi oynuyor. Burada ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ronaldo kötü. Bir kere çıkıyor zannettim. Sanki çıktı. Gidelim. Ya ya. Şimdi Mustafa ara pası verecek. Ama şimdi verdi. Mbappe ya ne yapacak ya? Allah'ım ya. Aynı çizgideyiz. Aynı çizgideyiz ya. Bana ne daha hızlı koşsaymış kardeşim. Koş Mbappe. Haydi adama. Süper akçım. Neyse. Hadi. Ne alaka? Ya yuh Mbappe, niye yapıyorsun ya? Lewandowski'yi alacağım Mbappe'nin yerine. Değişiklikler. Lewandowski. Mbappe. Lewandowski. Evet, değişiklik yapmıyoruz. Yiyoruz golü herhalde. Yiyoruz. Vur. Yok ya. Şu Pedri yani. Bu offside. <laughs> Ne diyeyim yani, güzel gol attı. Hala bir gol var. Nasıl? Ya çok yanlış yere verdim.
Yani. Benim mesela bir şey bakmış sanki. Ben de aklımda böyle ya. Ama niye yanlış yere geçiyorum? Kaleci de var ya. Tamam. Güzel bir yer. Neyse. Ya ne lan ne? Ne? Hemen ya. Ne yapsam? Neyse, kalenin dibine hemen bir adam sokun. Taktik veriyorum size. Kalenin dibine bir tane adam sokun. Defans sokun. Bir tane. Eğer şut çekerse şey oluyor. Güzel bir şey kurtarış yapıyor. Yani anladınız siz. Sancho, Sancho, Sancho. En büyük Sancho değil. En büyük Neymar değil. En büyük Ronaldo. Uy, Mbappe. Giriyor ya. Giriyor. Neyse.
Que manda, que manda.
Evet, güzel bir maç oldu.
Que manda, que manda.
Güzel bir maç oldu. Ne diyorum artık?
Que manda no Que manda no
Yapacak bir şey yok. Bunlardan da
Que manda no
bu ikisini de aha, birlikte çıkarttım.
Que manda no Que manda, que manda, que manda no Que manda,
Evet. Kardeşinde.
que manda,
Evet, kötü çıktı zaten.
que manda.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü çıktı.
O homem de sopa com love, mas no rompimento tá mangaço.
Şuradan da bir oyuncu açayım diyorum ya. Özel de kapandı zaten arkadaşlar. Çok kötü oldu.
Menos que eu gostasse.
Neyse.
Perna partiu-se, nome e acabou por instalar-se. Não compreendida por amigos que na altura ignoraram mais tarde.
Evet.
Agora cortei
Bir maç daha yapalım mı acaba? Yok, yapmayalım. Bu benim zaten ilk videom. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.